Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bir hikaye okumak istiyorum. Uyku öncesine geçmeden dinlerseniz çok sevinirim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evet, hazırsak şimdi herkes yatağında beni bekliyor. Gökyüzünden gelen gri tüy. Büyük şehrin en kalabalık caddesinde yürüyen hemen herkesin o gün yine çok acelesi vardı. Kimse etrafına bakmıyor, birbiriyle konuşmuyor, herkes yalnızca ve yalnızca bir yerlere yetişmeye çalışıyordu. En azından bir kişi kafasını kaldırıp gökyüzüne baksaydı, rüzgarın hafif esintisiyle kibarca aşağıya süzülen yumuşak gri tüyü görebilirdi. Onu sadece annesinin pastanesinin vitrininden dışarıya bakan çocuk görmüştü. Son birkaç gündür içeriye tek bir müşterinin bile girmediği dükkanda ilgisini çekecek bir şeylere ihtiyacı vardı. Ama ne olduğunu o da bilmiyordu. Camdan etrafa bakarken tüyü görünce birden çok heyecanlandı. Tüyün süzülerek aşağıya kadar inmesini bekledi. Dükkanın çıngıraklı kapısını açtı ve koşa koşa kaldırımın orta yerine yavaşça konan tüyü aldı. Evirip çevirdi. Gökyüzüne bakarak nereden gelmiş olabileceğini düşündü. Belli ki gri bir kuşa aitti. Ya da belki rengarenk bir kuşun sadece gri olan tüyü düşmüştü. Belki de bu küçük kız için bir hediyeydi. Annesinin bembeyaz duvarlı, bembeyaz sandalye ve masalı, bembeyaz örtülü pastanesinin bembeyaz vazolarının içinde duran her gün taptaze toplanan beyaz güllerin arasına koydu onu. Aklına çok iyi bir fikir gelmişti. Tüyü farklı renklere boyayacaktı. Belki de böylece bu aralar pek fazla uğramayan müşteriler renkli tüyü gördüklerinde sıcak bir kahve ve yanında anneannesinin tarifi olan üzümlü kurabiyelerden tatmak için birkaç dakikalarını ayırırlardı. Tıpkı tüyü kaldırımdan almaya giderken yaptığı gibi koşa koşa boyalarını almaya gitti. Fakat döndüğünde tüy bıraktığı yerde yoktu. Belki de rüzgar çok hızlı esmiş, kapı sertçe kapanmış, tüy bu arada dışarı uçup gitmişti. Yine de boyama fikri hiç de fena değildi. Neden daha önce aklına gelmemişti ki? Her masadaki beyaz örtünün üzerine birbirinden farklı rengarenk resimler yaptı. Bir tanesinde gökyüzünden aşağıya süzülen bir hediye paketi vardı. Dükkan açıldığından beri ilk kez tüm kurabiyeler ve pastalar akşamüstü olmadan tükendi. Yoldan geçen hemen herkes içeri girip küçük kız ve çizimleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Annesiyle birbirlerine sarıldılar. Artık birlikte hayalini kurdukları yolculuğa rahatlıkla çıkabileceklerdi. Tüy havada tatlı tatlı uçarken yetişkinler koşuşturmaya devam ediyordu. Birbirlerinin yüzüne bakmıyor, eğer gülümserlerse gidecekleri yere daha da geç kalacaklarına inanıyorlardı. Belli ki onlara göre vaktinden önce varmak, yolda birkaç defa gülümsemekten daha değerliydi. Gri tüy esintiyle yükseldi, yükseldi, yükseldi. Şehrin tam ortasındaki parkın üzerine gelince rüzgar onu tekrar döndüre döndüre aşağıya indirdi. Parkta dakikalardır annelerinin dizinin dibinden ayrılmayan, birlikte oynamak için diğerinin konuşmaya başlamasını bekleyen iki utangaç çocuğun arasına düştü. Çocukların ikisi de aynı anda "Gri bir tüy" diye yüksek sesle bağırdı. Sonra aynı anda yerlerinden kalkıp birlikte oynayalım mı diye sordular. Biri tüyü eline aldı ve "Ben bir kuşum. Kanadımı çırpar ve yükseklere uçarım. Yakala beni" diyerek koşmaya başladı. Diğeri de onun peşinden gitti. Artık arkadaştılar. Saklambaç oynamaya karar verdiklerinde tüyü yanlarında duran ağacın dibine bıraktılar. İşte o anda rüzgar tüyü tekrar aldı ve nazikçe uçurdu. Tüy önce hızla gökyüzüne yükseldi, sonra da döne döne bir evin bahçesine doğru alçalmaya başladı. Evde bir doğum günü kutlaması vardı. Gri tüy pastasını üflemek üzere olan küçük çocuğun burnunun tam ucuna değip masaya kondu. Küçük kız ha ha hapşı diye birdenbire hapşırınca pastasının üzerindeki bütün rendelenmiş çikolatalar tam karşısında duran büyük annesinin yüzüne doğru uçuştu. Başta büyük annesi olmak üzere herkes gülmeye başladı. Bu büyük annenin artık epey yorulduğunu hissettiği bedeninden çok uzun zamandır duyulan ilk kahkahalardı. Eğer rüzgar alıp tekrar havalandırmasaydı küçük kız tüyü alıp yine burnunun üzerine koyacaktı. Belki yine hapşırır ve büyük annesini güldürmeyi başarırdı. Hatta belki onun gülerken fotoğrafını bile çekerlerdi. Kim bilir birlikte bir daha ne zaman böyle güleceklerdi. Rüzgar gri tüyü uçurdu, uçurdu ve uçurdu. Bu kez şehrin dışındaki bir hayvan barınağına kadar götürdü. Gri tüy yavru bir köpeğin önüne kondu. Köpek ilk başta esintiyle durmadan hareket eden şeyin ne olduğunu anlayamadı.
Tüy bir ona doğru geliyor, bir geri gidiyordu. Yavru ne yaparsa yapsın bir türlü onu yakalayamıyordu. Bir süre sonra tüye çok sinirlendi. Hareket etmeyi bıraksa da rahatça onunla oynayabilseydi derken havlamaya başladı. Öyle tatlıydı ki köpek sahiplenmeye gelen 3 çocuklu ailenin hemen dikkatini çekti. Aile yavru köpeği kucaklarına alıp yeni evlerine giderken o hala gökyüzüne doğru havalanan tüyün peşinden avlıyordu. Yetişkinlerin çok meşgul olduğu, varmaya çalıştıkları yere bir türlü yetişemedikleri her sıradan günde rüzgar tüyü tatlı tatlı uçururdu. Kafasını kaldırıp gökyüzüne bakan kimileri gri bir tüy gördüğünü söyler, kimileri de kafalarını başka yöne çevirirdi. Ne de olsa görmeyi bilenler için etrafta uçuşan küçük tesadüflere her zaman ihtiyaç vardı. Evet, iyi uykular çocuklar. Yarın hepinizi okulda bekliyorum. Hoşça kalın.